Selamun Aleyküm arkadaşlar. Merhabalar kardeşlerim. Hoş geldiniz. Hepimiz bir aileyiz arkadaşlar. Ne kadar tartışsak da, ne kadar birbirimizi kırsak da biz kardeşiz kardeşim, ne yapalım? Adem Havva'dan beri biz kardeşiz. Benim burada bugünkü konum çok önemli bir konumdur. Atatürk'ü seven var, sevmeyen var arkadaşlar. Seven var, sevmeyen. Ben oraya girmiyorum. Tamam, siyasi boyutu beni ilgilendirmiyor. Onu dinsiz olan da gören var. Onu çok güzel bir mümin olan da gören var. Onu Mehdi olan görenler de olmuş zamanında. Onu kurtarıcı olarak da görenler olmuş. Onu Deccal olarak görenler de olmuş. Ben hepsini burada konuşacağım. <clears throat> Ben bu konuya karışmıyorum. Ben ne Atatürk'ün Mehdi olduğunu, ne Deccal olduğuna girmiyorum. O beni aşar kardeşlerim. O beni aşar. Onu seven de var, sevmeyeni de var. Yani benim haddime değil. Ben kalkıp da öyle laf atayım insanlara. Ben zaten normalde kimseye laf atmam. Yani hiç kimseye laf atmadığımı gördünüz mü bugüne kadar? Atmam kardeşim. Benim için önemli olan bir konu vardır. Atatürk, Mustafa Kemal Paşa. Onu sevmeyenler bana antipati gözüyle bakabilirler. Sevmeyebilirler. Kendileri bilir. Ben burada bazı gerçekleri konuşmak zorundayım arkadaşlar. Atatürk'ün önemi nedir? Bu Mehdi ile alakalı olarak. Çoktur arkadaşlar. Çok önemlidir. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin başkanı Recep Tayyip Erdoğan ve geçmişte Turgut Özal, Süleyman Demirel, birçok Atatürk'ten sonra gelen ve önceki padişahlardan da biz işin içine koyarsak hiçbiri Diyarbakır'a gelmişler. Hani mesela diyelim ki e, biz Cumhuriyet tarihinden bakalım. E, Osmanlı tarihi biraz daha geniş bir alandır. Ben ona girmeyeyim. Bilmediğim için. Neden? İki gün, üç gün kalmışlar ve Diyarbakır'ı terk edip gitmişler. Niye Atatürk özellikle Diyarbakır'da beş sene boyunca Gazi Köşkü'nde konaklamıştır arkadaşlar? Sebebi nedir? Bunu kimse araştırmıyor mu arkadaşlar? Hiç mi düşünmediniz? Yani düşünün yani. Şeyh Said olayları olmuş. Ya da olmuş ya da daha önce mi olmuş, daha önce mi olmuş? Yani bir şekilde Diyarbakır Atatürk için tekin olmayan bir yer olmalı değil mi? Normal olarak bir düşünsene, şimdiki terör diyorsunuz işte terördür, işte bir kimse diyor halktır. Hani bu konuya da girmiyorum. Bu siyasi konulara girmiyorum arkadaşlar. Herkesin kendi düşüncesi. Ben o konulara girmiyorum. Siyasi konulara girmiyorum. Ben burada akıl yürütüyorum. Kimse benim siyasi görüşümü bilmez, bilemez de. Siyasi görüşle biz gitmiyoruz burada. Biz burada adaletli konuşacağız.
Peki beş sene boyunca Diyarbakır'da ne işi var? beş sene boyunca ya bir gün değil, iki gün değil, üç yüz altmış beşi beşe çarp. Ve Diyarbakır'da kalıyor. Gazi Köşkü'nde kalıyor. Celal Güzelses'in sesini çok güzel ee, ve onu met ediyor. Şark bülbülü diyor yani. Bu boşuna değil arkadaşlar. Çünkü Atatürk bazı şeyleri biliyor ve vasiyetnamesinde bazı önemli mektupları vardı. Daha da açılmamış olan mektupları vardı. Diyor ki benim vefatımdan elli sene sonra açın diyorlar ve kimse açmıyor. Ya da açmışlar, bakmışlar ki işlerine gelmemiş, kapatmışlar. Çok talihsiz bir olay. Yani, yani talihsiz bir olay. Şimdi bir insanın vefatından sonra arkasından da iyi konuşan da oluyor, kötü konuşan da oluyor. Ve bu bütün dünya tarihinde bu böyledir. Ben iyi, iyi olduğunu veya kötü olduğunu tartışırsam burada polemiğe girmiş olacağız arkadaşlar. Özellikle polemiğe girmememiz için ben bu konuya girmiyorum. Polemiği sevmediğim için. Peki Atatürk Hazreti Mehdi'nin Diyarbakır'da çıkma olasılığını bildi mi? Hazreti Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç'ta o muhteşem şehir hangi şehirdir? Ya Cebrail deyince Cebrail aleyhisselam da böyle buyuruyor. O Amit'tir diyor. Hazreti Peygamber buyuruyor duasına. Diyor ki Diyarbakır'ın üzerine bereket, güneş ve nur eksik olmaz. Bereket. Hazreti Peygamber Mehdi geldiği zaman insanlar rızık dağıtacak. Bereket. Güneş. Tabii ki gece ve gündüz oluyor. O anlamda demiyor güneş. O başka bir anlamda. Yeni bir peygamberin gerçek dinini, Kur'an'ın gerçek manasını anlatacak bir kurtarıcı. Yani uyanmaları için, insanların uyanmaları için bir şahıs çıkacak Allah'ın izniyle. Ve nur. Nur, Hazreti İsa'dan da bakarsak, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Mehdi aleyhisselam'a baktığımız zaman nur çok önemlidir. Ve bütün peygamberlerin hayatında nur çok önemlidir arkadaşlar. Atatürk bu hadisi bilmiş olabilir. Bir de Diyarbakır'ın Şira yıldızı ile alakası vardır. Şira yıldızının ana üssü Diyarbakır'dır. Yani ana karargah. Dünyanın en çok dünya dışı varlığı Diyarbakır'dadır.
Hızır Aleyhisselam'ın en çok giriş çıkış yaptığı şehir Diyarbakır'dır. Bunu da ben size anlatayım. Hızır Aleyhisselam'ın. Peygamberlerin ruhaniyetinin en çok Diyarbakır'da gidip geldiğini size söyleyebilirim. Özellikle Yahuda devleti milattan önce yetmişlerde kurulan bir krallıktır. Davut Aleyhisselam'ın kurduğu krallıktır. Dalut'tan işte Yahuda krallığına geçiştir. Peki bu Yahuda krallığı Babil sürgünü oluyor. Babillerin saldırısından sonra işte mabet yıkılıyor. Ve bu Yahudileri Babil'in hükümdarı, zalim hükümdarı bu halkı alıyor ve Irak'taki Ninova bölgesine getiriyor. Orada Medler diye bir imparatorluk var. Kürt. Kimi bunu Fars olarak nitelendiriyor ve Kürtleri tarih sayfasında yok etmek istiyorlar. Aynı bu peygamberin hadisi gibi. Bu da çok büyük bir acı verici bir durum. Yani Kürt deyince antipatizm hiç önemli bir şey değildir. Biz Müslümanız ve biz bir şeyi de bilmemiz lazım. Yani bazı e, çarpıtmama, gerçek anlamda bilgi önemlidir. Medler iki defa Yahudileri Babil sürgününden kurtarıyorlar. Çünkü iki Babil sürgünü vardır. İki Babil sürgünü. Ve bunlar ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kürtler Yahudileri özgürleştiriyorlar. Ve diyorlar ki istediğiniz yere gidebilirsiniz, özgürsünüz. Çünkü Kürtlerdeki dinde Zerdüştlük diyor o zaman. E, kesinlikle köleci, köle sistemi yoktur arkadaşlar. Ve köle sistemi olmadığı için Yahudiler de kimisi Kürtlerin arasında Zagros dağlarında yaşıyorlar. Kimisi de yine kendi şehrine gidiyor ve bazı kitabelerin çok e, bu bölgededir. Mezopotamya bölgesinde Yahudilerin çok önemli kutsal kitapları bu bölgelerdedir. Diyorlar İstanbul'daki Davut'un kılıncı kutsal emanetler olarak İstanbul'dadır. Ama bazı tarihçilere göre o gerçek anlamda Davut'un kılıncı değil. Davut Aleyhisselam'ın gerçek kılıncı görülmemiş, bulunmamış daha. Ve bu kadar önemli bir Kudüs şehri. Neden? Neden Yahudiler için Kudüs birinci şehir değil kutsallık olarak? Diyarbakır birincidir. Çünkü Diyarbakır'da ahit sandığı. İşte birçok Yahudi peygamberin Diyarbakır'da kabirleri var arkadaşlar. Elyasa, Yunus Aleyhisselam. Bunlar Yahudi. Yahudi, Yahudi asıllı yani. İbrahim'in soyundan İbrani yani. İlyas Aleyhisselam.
Daha benim İlyas tam olarak bilmiyorum ama Zülküf Aleyhisselam, Harun Aleyhisselam. Bak Harun Aleyhisselam işte Musa Aleyhisselam'ın abisidir yani. Birçok peygamber, burada dokuz tane peygamber dediğimiz e, Kur'an'daki geçen peygamber isimleri Diyarbakır'da e, kabirleri vardır. Ve o kabir açılınca Eylül'de o daha o bedenler, o daha o cesetler daha çürümemiş yani. Çok enteresan. Ve o kadar büyük bir krallığı olmuştu ki Süleyman Aleyhisselam'ın ve yine de Yahudiler için kutsal birinci şehir Diyarbakır'dır, ikinci Kudüs'tür. Bunun hiçbir anlamı yok. İşte biz bunu bilmiyoruz. Diyarbakır'ın önemini tam anlayamadık ve kavrayamadık. Atatürk'ün beş sene boyunca Diyarbakır'da kalması aslında Diyarbakır'da Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğini biliyor. Oranın havasını çekmek istiyor. Derin derin nefes almak istiyor Diyarbakır'da. Çünkü o kutlu kurtarıcı Diyarbakır'dan çıkacak. Biliyor. Tahmin ediyor ya da okuyor ya da biliyor. Atatürk araştırmacı bir insandı. Peygamberin hadisinden haberi vardır yani. Zaman içerisinde bu Diyarbakır'la alakalı hadisi fazla İslam alimlerinin çoğu görmediler. Çünkü pek de bu konu hoşlarına gitmedi. Çünkü hayallerinde başka bir şehir vardır. İstanbul, Konstantin. İşte bu kadar arkadaşlar. Önemli bir konudur bu. Yani özellikle Diyarbakır'ı muhteşem şehir olarak adlandıran bir Hazreti Peygamber'dir. Yani Miraç'taki olaydır. Ama bunu kimisi diyor ki bu hadis gerçek değil. Hadi diyelim ki gerçek değil. Atatürk'ün beş sene boyunca Diyarbakır'da kalması nasıl mantıklı görüyor musunuz? Atatürk Türkiye'de kaç tane şehirde yaşadı? Ya Doğu'da Diyarbakır'da yaşaması nasıl mantıklı bakıyor musun? Bugünkü devlet liderleri Diyarbakır'a gelip de beş sene yaşar mı? Arkadaşlar bak Atatürk Erzurum'a gitmiş ama kısa bir süre kalıyor. Oradan Samsun'a gidiyor. Orada da kısa bir süre kalıyor. İstanbul, Ankara, Eskişehir. İnsanları toparlıyor. Ama Diyarbakır'da özellikle beş sene kalması ne anlama geliyor? Diyarbakır surlarında iki tane kalbin yan yana olması. Birini biz ne diyoruz? İsa, biri de Mehdi Aleyhisselam'ın e, ruhlarının geleceğini bilen bir sürü tarihçi eski zamanlardaki bir sürü kitabelerde vardır. Çok eski kitaplarda Zerdüşt'ün eski kitabından da bakarsanız yok, e, Yahudilerin eski ayetine bakarsanız eski dediğiniz kitaplar şu anda saklanıyor. Vatikan tarafından da gizletiliyor yani. Bunları bazı alimlerin bilgisine yani bunları bilenler vardır. Hani bunu kesinlikle bilenler vardır. Diyarbakır onun için önemli bir yerdir. Ve Dicle Fırat. Dicle Fırat'ta altın çıkacak. Hadisi vardır. Dicle Fırat dediğimiz yer işte bu bölgeler. Ve burada zaten bu altınları eline geç, bütün altınları Mehdi Aleyhisselam eline geçecek ve insanlara dağıtacak.
Ya birçok şey var aslında Diyarbakır'ı böyle belli ediyor yani. Diyarbakır savaşmadan e, İslamiyet'i kabul eden bir şehirdir. Yani savaşmadan, direnmeden Peygamber hemen tabi olan bir şehirdir. Arkadaşlar, Diyarbakır deyince çok e, biz şey yapıyoruz. Yani biraz daha ön yargılarımız var. Bu ön yargılarımızı kırmamız lazım yani. Yoksa atomu parçalasa nedir, onu parçalasa nedir? Yani Diyarbakır'ı biraz araştırın ya. Biz o kadar yayın yaptık. Tamam, herkes kendi Mehdi'sini ister, kendi Mehdi'si olsun, kendi çevresi olsun ya da kendisi olsun diye bir iç inancı vardır yani. İç inanç. O zaman bekleyin de görün yani. Nerede olacağını göreceğiz yani. Ben tarih veremem. Ne zaman olacağını bile belki bundan yirmi sene sonra olur. Belki de bir sene sonra olur. Belki de elli sene sonra olur. Ama Diyarbakır'da olma ihtimalini ben yüksek görüyorum arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Allah razı olsun kardeşlerim. Teşekkürler. Sağ olun.